Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. İbadur Rahman, Rahman'ın kulları, mümin kulların özelliklerinden bahsediyorduk. Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresi altmış üçüncü ayetten itibaren Allahu Teala mümin kulların on iki tane özelliğinden bahsediyor. Ve biz şimdiye kadar sekiz tanesinden bahsettik ve bugün de dokuzuncu özellikten itibaren başlayacağız. Allahu Teala Furkan suresi yetmiş ikinci ayette şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورِ. Onlar yalan yere şahitlik etmezler. Rahman'ın kullarının dokuzuncu özellikleri yalan yere şahitlik etmemeleridir. Zur, la yeşhedûne zur. Zur kelimesi batılı kapsar. Yani batılın hak olarak gösterilmesidir. Bu açıdan baktığımızda batıl olan her şey içine alır. Yani haram müzikleri, yalan sözleri, gıybeti, dedikoduyu, bunların hepsini içine alır. Rahman'ın kullarının dokuzuncu özellikleri batılı, yanlışı hak olarak, doğru olarak insanlara göstermezler, sunmazlar. Yalan yere şahitlik etmek kul hakkına girer. Bazen insanların ölümüne neden olabilir. Bir insanın canına kıyılmasına da neden olabilir. Sen eğer gider de yalan yere şahitlik edersen belki birisinin hayatına mal olacak bu. Malına, mülküne mal olacak. Malı mülkü belki zarara girecek. Rahman'ın kulları yalan yere şahitlik ederek başkalarının zarara girmelerine neden olmazlar. Ve bu açıdan baktığımızda Rahman'ın kulları hem yalan yere şahitlik etmezler, haramdan uzak dururlar, haram sözlerden uzak dururlar ve hem de haram yerlerde bulunmazlar. Bu Rahman'ın kullarının dokuzuncu özellikleri. Bir diğer özellikleri, onuncu özellikleri ayetin devamında Allah-u Teala buyuruyor. Ve izâ merru billagvi merru kirâmâ. Onlar faydasız ve boş işlerin yanından geçtiklerinde, faydasız ve boş işlerle uğraşanların, günah ehli insanların yanından geçerken hoşgörüyle, vakarla geçip giderler. Onlara karışmazlar. Lağv, boş işlerin hepsine, faydasız işlere denir. Günah işlere denir. Lağv. Rahman'ın kulları bu tür işlerin yanından geçerken, bu tür insanların yanından geçerken onlara bulaşmazlar. Ama bulaşmadıkları gibi vakarla geçerler, saygınlıkla geçerler. Yani onlara da sataşmazlar. Bazıları var. Doğrudur. Bu tür insanlara, günah ehli insanlara bulaşmıyorlar ama onların yanından geçerken de onlara laf atıyorlar. İğneleyici sözler söylüyorlar. Yani kötü insanları kötülükten sakındırmanın yolları vardır. Öyle her şekilde olmaz. Diyorlar ki ya işte bu boş işlerle niye uğraşıyorsunuz? Ya bu yaptığınızda nedir? Yani böyle ağır sözler söylüyorlar. Tam tersine bu tür sözlerin söylenmesi Onları belki o yaptıkları işte daha çok iter. Daha çok o yaptıkları işlere iterler. İter. Tebliğin, anlatmanın yolu yordamı vardır. Bu yani gelişigüzel olmaz. Rahman'ın kulları hem o boş işlere, günah işlere bulaşmazlar, hem de onların yanından geçerken saygın bir şekilde, vakarlı bir şekilde geçerler. Bir diğer özellikleri, on birinci özellikleri Rahman'ın kullarının, Allah-u Teala yetmiş üçüncü ayette buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا سُمًّا وَعُمْيَانًا. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında, hatırlatıldığı zaman onlara karşı kör olmazlar, sağır olmazlar, etkilenirler. Allah'ın ayetleri sadece Kur'an-ı Kerim'deki ayetler değildir. Peygamberimizin sünneti, peygamberimizin hadisleri Allah'ı hatırlattığı için, ahireti bizlere hatırlattığı için sözlük anlamında bizler için birer ayettir. Doğadaki olaylar, güneşin kendisi, yıldız, ay, doğadaki bu mükemmelliği insanın düşünmesi insanı Allah'a hatırlatır. İnsanı Allah'a hatırlatır. Ve dolayısıyla bu açıdan bakıldığında bunlar birer ayettir. Allah'ın ayetleridir. Ya da bir hocanın nasihati, Allah'ı hatırlatan nasihatleri, ahireti hatırlatan, ölümü hatırlatan nasihatleri, bunlar birer bizler için ayettir. Niye? Çünkü Allah'a doğru bize götürmek, yani sözlük anlamı olarak. Elbette Kur'an-ı Kerim ayetleri o ıstılahı terim olarak onlar yerinde. Rahman'ın kulları Allah'ın ayetlerini gördüklerinde, hatırladıkları, hatırlatıldıklarında, duyduklarında sağır ve kör kesilmezler. Yani umursamaz harekette bulunmazlar. Etkilenirler, kalpleri titrer. Kalpleri titrer. Eğer Allah'ın ayetleri bize okunduğunda veyahut da birisi bize bir nasihatte bulunduğunda, ilahi nasihatte bulunduğunda kalbimiz etkileniyorsa bizde var demek ki bundan dolayı Allah'a şükretmemiz gerekir. Yahirru, yere yıkılmak anlamında. Yani Rahman'ın kulları Allah'ın ayetleri üzerine düşünürler. Basiretle yaklaşırlar Allah'ın ayetlerine. Dolayısıyla körü körüne iman etmezler. İslam dininin en büyük özelliği insanları körü körüne davet etmiyor, davet etmemesidir. Peygamber Efendimizin başarılı olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi insanları basiret üzerine, bilinç üzerine davet etmesiydi. İnsanları Müslüman olmaya davet ederken, Müslüman olmaya çağırırken, İslam'a çağırırken onları basiret üzerine çağırıyordu. Bundan dolayı, bundan dolayı da Peygamberimiz başarılı olmuştur. Buna örnek verecek olursak bu, bu konuya bir ekin tarlasını düşünün. Rüzgar estiği zaman nedir? Yani rüzgar bir taraftan estiği zaman ekin tarlasını, ekin yığınlarını bir tarafa doğru yatırır. Diğer taraftan estiğinde diğer tarafa yatırır.
Eğer insanlar körü körüne sana inanırlarsa, senin yolundan giderlerse bu şöyledir. Bugün rüzgar senin tarafına doğru esiyordur, sana doğru o insanları yatırır. Yarın rüzgar diğer tarafa eser, senin ters istikametine eser ve bu kez senden uzaklaşırlar. Ama eğer insanlar basiretli bir şekilde yola girerse, basiretli bir şekilde, bilinçli bir şekilde iman ederlerse kasırgada gelse onlar hiçbir tarafa sarsmaz. Peygamberimiz bu şekilde başarılı olmuştur. Bakın Allah-u Teala Yusuf suresi yüz sekizinci ayette ne buyuruyor? Kul hâzihi sebili. De ki ey peygamber, şu şekilde söyle insanlara. Benim yolum budur. Kul hâzihi sebili. Benim yolum budur. Ed'u ilallahi ala basiretin. Ben insanları Allah'ın yoluna basiret üzerine davet ederim. Peygamberimiz bunu söylüyor. Ben diyor insanları basiret üzere insanları davet ederim. Bilinç üzere davet ederim. RAHMAN'IN KULLARININ on birinci özellikleri Allah'ın ayetlerine karşı basiretli, bilinçli bir şekilde yaklaşırlar ve Allah'ın ayetleri onlara hatırlatıldığı zaman etkilenirler, kalpleri titrer. on birinci özellikleri. Bir diğer özellikleri RAHMAN'IN KULLARININ on ikinci özellikleri Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. yetmiş dördüncü ayette Furkan suresi وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Şöyle derler. Onlar ey Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı karar kıl. Ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara, yani takvalı olan kimselere karşı önderler karar kıl diyen insanlardır. RAHMAN'IN kulları eşlerinin ve çocukların terbiyesi, İslami ahlak üzere terbiye olmalarında çok önem verirler. İslam ahlakı üzerine terbiye olmaları için çaba gösterirler. Çaba sarf ederler. Yani ben yapıyorum, ben üzerime kendi yaptıklarımı yapıyorum. Onlar ne yaparsa yapsın demezler. Eğer mümin bir kul geride bıraktıkları, yani çocuklarıdır, eşidir fark etmez. Eğer bunlar hayır iş yaparlarsa o mümin kulun da defterine o hayır işler yazılır. Ama eğer tam tersine kötü işler yaparlarsa o kötülükler de onun defterine, amel defterine yazılır. Elbette burada vazifesini yerine getirmemişse, yani insan çocukların terbiyesi üzerine vazifesini yerine getirmesi gerekir. Eğer vazifesini yerine getirdiği halde onlar kötü olurlarsa, kötü işler yaparlarsa bunda vebal yoktur. <clears throat> Ama vazifesini yerine getirmesi gerekir. Vazifesini yerine getirmemişse Allah katında onların yaptıkları kötülüklerden sorumludur. İnsan üç alanda sorumluluğu vardır. Bir, insanın kendine karşı sorumluluğu vazifesi vardır.
İki, insanın ailesine karşı vazifesi vardır, sorumluluğu vardır. Üç, insanın topluma karşı sorumluluğu vardır. Bu üç yere sorumluluğunu yerine getirmesi gerekir. Hem kendine karşı vazifesini yerine getirmeli, hem ailesine karşı vazifesini yerine getirmeli, hem de topluma karşı, çevresindeki insanlara karşı vazifesini yerine getirmesi gerekir. Bazen bu üç vazife birbirine çakışabilir, çelişebilir. Böyle durumlarda ne yapmak gerekiyor? Neyi öncelikli önceliği yapmak, hangisini önceliği almak gerekiyor? Bu da bir marifettir ki bu da istişare, istişare etmekle çözülür. Bu konuda bütün mümin, mümin kulların yani çeliştiği yerde, bu üç vazifenin çeliştiği yerde etrafındaki hocalarla istişare etmesi gerekir ki doğruya ulaşabilmek, ulaşabilmeler için. RAHMAN'IN kulları hem ailelere karşı sorumluluklarını yerine getirirler, hem de derler ki Allah'ım bizi takvalı insanlara karşı önderler karar kıl. Yani hayır işlerde bizi onlara örnek karar kıl ya Rabbi. Yani toplumda bir hayır işle karşılaştıklarında önde koşarlar. İlk önce hayır işi yapmakta, yapmayı onlar isterler. Ki diğerleri örnek olabilmek için. Allah bizi onlara örnek karar kıl. Yarışırlar. Önde koşarlar. Yani mescitte, dernekte hayır bir işte karşılaşıldığında demezler ki ya, ya nasıl da birisi yapıyor, o yapsın. Biz de yani oturalım. Biz yapmayalım. Bir yapıyor, nasıl o da yapsın demezler. Yani koştururlar ya yapmak için, o işi yapmak için önde hareket ederler. RAHMAN'IN kullarının özelliklerinin bir tanesi de budur. Ve Allahu Teala bu on iki özelliği saydıktan sonra diğer ayetlerde RAHMAN'IN kullarına ahirette verilecek nimetlerden bahsediyor. Diyor siz ki bu, diyor, bu özelliklere sahipsiniz, size de bu nimetler verilecek. Furkan suresi yetmiş beşinci ayette Allah Teala buyuruyor. Ulaike yüzzevnel gurfete bima saberu ve yulakkavne fiha tahiyyeten ve selama. İşte onlar sabretmelerine karşılık cennetin yüksek makamlarıyla mükafatlandırılacaklardır. Sabretme. İnsan bizler bu dünya sabretmekteyiz. Sabretmekten geçirdik. Yani sabrın neye karşı? İnsanın günaha karşı sabretmesi. Harama karşı sabretmesi. İtaatte sabırlı olması. Yani bir ibadeti, bir itaat yaparken insanın sabırlı, sabır, sabırlı olması gerekir. Sabır göstermesi gerekir. Ya da musibet anında başımıza musibetler geldi, sıkıntılar geldi. Bütün bunların hepsine sabredildi, sabır gösterildi. Allah-u Teala buyuruyor ki sizin bu sabır göstermenizin karşılığında, sabretmenizin karşılığında size cennette yüksek makamlar, yüce makamlar vardır. Hem cennet vardır sizler için, yani sadece cennete gitmek değil, cennetin içerisinde de o yüce makamlar, yüksek makamlar sizler için vardır, sizi beklemekte. Yani RAHMAN'IN kullarının özelliği, onlara verecek nimetler budur.
Ve yetmiş altıncı ayette Allah-u Teala buyuruyor. Halidine fiha hasunet mustakarren ve mukama. Orada ebedi kalırlar. Orası ne güzel bir durak ve ne güzel bir yurttur. Orada ebedi kalacaklardır Rahman'ın kulları. Ve önceki derslere değinmiştik. Demiştik ki Allah-u Teala buyuruyor, bir hadisi kutside buyuruyor ki وَضَعْتُ الرَّاحَةَ fil cenne. Ben rahatlığı, huzuru cennette karar kıldım. Ama insanlar bunu dünyada ararlar. Hayır, dünyada değil. Cennette. Allah Teala buyuruyor. Orası ebedi, orada ebedi kalırlar. Rahman'ın kulları bu dünyada sıkıntı çektiler. Bu dünyada musibetlere sabrettiler. Bu dünyada rahatı görmediler ama orada artık rahat ve huzur onları beklemekte. Ve son ayette de Allah Teala şöyle buyuruyor. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Burada duaya değiniyor Allah Teala. De ki ey peygamber, onlara de ki duanız olmasaydı Rabbim size niye değer versin? Eğer duanız olmasaydı Allah size değer vermezdi. Rabbim size değer vermezdi. Kulun Allah'la olan irtibatı dua ile mümkündür. Kur'an ayetleri Allah'tan bizlere gelen sözlerdir. Dua ise bizden Allah'a doğru giden sözlerdir. Allah-u Teala buyuruyor, eğer duanız olmasaydı size değer vermezdim. Bizler de bu Ramazan ayında, bu mübarek günlerde, bu güzel saatlerde vaktimizi dua ile geçirelim. Hem Kur'an okumakla hem de dua etmekle, ikisi. Yani Kur'an-ı Kerim Allah'tan bize gelen sözler ve dua ise bizden Allah'a yükselen sözlerdir. Dua ile geçirelim ki Allah-u Teala bizlere değer versin. Ve dua edelim ki Allah'ım bizlere Rahman'ın kulları için saymış olduğum bu on iki tane özelliği bizim hakkımızı da karar kıl. Bu Ramazan ayında bu on iki özelliği kazanmayı, bu on iki özellikle, bu on iki sıfatla sıfatlanmayı Allah'ım bizlere de nasip eyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.